Türkiye Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Eylem Planı çalışmalarının ikinci ayağı Elazığ'da yapılıyor. Çalışmada hastalıklara neden olan risk faktörleri masaya yatırıldı.
Sağlık Bakanlığı ve Halk Sağlığı Başkanlığı'nın ortaklaşa yapmış olduğu Türkiye Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Eylem Planı çalışmaları Ankara'da başladı. Çalışmaların ikinci ayağı ise Elazığ'da devam etti.
Bilindiği gibi bulaşıcı olmayan hastalıklar dünya genelinde sık görülen.
Elazığ'daki çalışmalara çok sayıda akademisyen katıldı. Hastalıklara sebep olan risk faktörlerini araştıran akademisyenler, bulaşıcı olmayan hastalıklar eylem planını hazırladı.
Elazığ'da bu hastalıklara neden olan risk faktörleri nelerdir ve bu risk faktörleriyle hastalık düzeyimiz ne kadardır, bunları saptadı. Ve bu çalışmayı yaparken de üniversite, İl Sağlık Müdürü, İl Halk Sağlığı Müdürü, Genel Sekreterliğimiz ve tüm ekipler işbirliği içinde böyle bir çalışma yürüttüler.
Araştırmalar risk faktörlerini ortaya koydu. Şimdi sıra eylem planlarını hayata geçirmede.
Araştırmamızın da bulgularına göre ilimizde e, sigara içme oranları Türkiye'ye benzer oranlarda yüzde yirmi beş nokta beş. Obezite oranımız çok yüksek. E, tansiyonumuz biraz yüksek. E, kan şekeri düzeyimiz yine öyle. Bununla ilgili eylem planları da geliştirdik. İnşallah bundan sonraki düzey, e, günlerde o eylem planını uygulayacağız.
Elazığ'da oluşturulan model diğer ülkelerde de uygulanacak.
Hem bu araştırma ve bundan sonra yapılacak müdahaleleri Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü Avrupa bölgesindeki diğer ülkelerle paylaşıp ve bu müdahaleyi Elazığ modeli olarak diğer ülkelere yaygınlaştırmak amacıyla çalışmalara başladı.
Neler soruldu? Haftada kaç gün?